Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Kar yağıyor. Bakın bu arada bu cam yani. Bakın. Ya daha yakından gösterebilirim ama şimşek çakmaması lazım. Bakın. Yerler böyle. <laughs> Tamam, bu kadar göstereceğim. Kapatalım camı. Ay. Böyle bakabiliriz. Ne? Baktım. Kapattım. Annişkomla konuşuyordum da. Ya şu yerin güzelliğine bakın. Şu yere bakın, yere. Evet. Ya şu kar şeyini izlemek çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok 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 güzel. Kar dünyanın neşesi. Bu arada e, bazı şeyler de iyi olmayabilir ama ben dur bir saniye tacımı takayım. Kar tanesi tacımı. Dur. Şöyle. <laughs> Bakın. Taktım şu. Şu yani. Hmm. Evet böyle iyi. Bakın bu arada burada bir tane papırak ya ilk yaptığım squish'im var. Bakın. Papırak büyüsün. Sings. Hop büyüdü. Küçülsün. Küçüldü. Na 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 na. Tabii ki de şöyle arkadaşlar. Bakın. Zaten belli oluyor. Ama küçüklük anne bırak. Bakın bu arada böyle şeyler aldım. Yaptığım minik defter, minik kalem tıraş, minik zımba. Şu arada da bir tane şey var. Kalem. Onu ben yaptım. Şurada zımba çıkartıcı, fosforlu kalem, bant, zımbalar. Bir de şuradan bakalım. Bu kısımda yağıyor mu acaba? Evet ama çok belli olmuyor. Az belli oluyor yani. Bu. Acaba azıcık daha mı izlesek? Şunu şöyle düzeltelim. Bir de okullar tatil olursa muhteşem. Bakın böyle Öğretmenler Günü'ne özel yaptım. Buradan öğretmenlere sesleniyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Böyle de dolaplar var. Burada bir tane yapıştırıcı var. Ben bundan slime yapmıştım ama bozuldu ya. Böyle bir şey yaptım. Bir saniye. Şu bantlıydı, yapıştıracağım. Bir saniye. Heh. Yapıştırdım. Bakın böyle. Böyle kağıttan, stickerlardan yaptım. Daha sonra da kendim çizdim bazı şeyleri. Mesela bakın. Hmm, şu var ya, şu bulut. Onu ben kendim çizdim. Öyle. Bakın burada böyle sticker'ım var. Toca Life sticker'ları. Böyle öylesine işte şeyler var. Odamda böyleydi. Neyse. Ben bir daha bir göstereceğim. Doyamadım görmeye. Ama tabii ki de öyle ya, daha da daha da yakından değil yani. Ya şuraya bakın, şu güzelliğe bakın. Yere bakınca daha da belli oluyor. Oh. Vay, şuradaki turuncu ve hmm. Bakın şurada. Bakın şu araba. Yani. Burada bakın benim kamera bayağı iyi çalışıyor. Çok kötü değil yani. Bakın şöyle şöyle. Normal bir hızda. on. Hı, tamam. Mesela bakın şurada bir şey var. Hop. Bakın şu mavi şeyle gösterebiliyor yani. Havada böyle beyaz. Yani kar yağdığında beyaz olacak tabii ki de hava. Kuşlara ev yaptım. Yazda da şey yapacağım ben. Neydi onlara? <laughs> Su vereceğim onlara. Yaz ayında onlara vereceğim. Abimiz şu anda şurada yürüyor. Tabii onu ben tanımıyorum. Bakın şurada. Gitti. Evet. Ay azıcık daha mı izlesem? Bakın böyle. Şöyle ayıcık var. Bu koku. Bizim şey biraz kötü kokuyordu. O yüzden. Bir de ben beğendim de aldım yani. Yoksa onunla bir ilgisi yok. Evet, ne yapsak acaba? Bir de benim yaptığım şunlar ilk eldiven. Ya ben burayı böyle şey yaptığımı zannetmeyin. Yığınları serdiğimi zannetmeyin. Mesela bak. Buraya oyuncak bebeğimi koydum. Burada da var. Bu ikisini üşütmemesi için <laughs> oyuncaklarıma çok önem veririm. Dünyada tek önemli şeylerimden birisi de onlar. Bakın bunu da babam Belçika'dan getirdi. Yam yam.
Eskişehir'e gittiğimizde aldık şunu, şu, şunu da Cadılar Bayramı'na özel. Ama gitmişti zaten, geçti o. Bir de ben jimnastik ile şey yazıldım bir arkadaşımla. Karate. Ama karateye yazılmadı arkadaşım. Pazartesi günü gidiyorum. Arkadan ses geldiği için pardon. Neyse. Bay bay. Dur bir saniye hareketimi yapayım. Dur olmadı. Oldu. Bay bay.